Ne yapıyorsunuz siz orada?
Seksek oynuyoruz.
Girin içeri çabuk. Bugün sokağa çıkmak yasak. Nerede anneniz sizin?
Annem orada, onu söyle.
Yasakları çiğnetmem. Benim adım Cemil.
Başladı gene cavcav etmeye baykuş. Ne olur sanki çocuklar bahçede oynarsa? Burası kapının önü.
Memurlar gelince içeri gireceğiz Cemil abi.
Hepsini yazacağım raporumda, görürsünüz.
Ne raporu yazacakmış?
Bırak canım, yemiş kafayı. Ombut Osman mı ne ondan olacakmış.
Ne demekmiş o?
Hay dilinizi eşek arısı soksun. Ombudosman denmez ona. Ombudusman, ombudusman.
Ona da karıştı domuz.
Sen niye çıkardın o hayvanı dışarı?
Tertibim gezdir dedi, çıkardım amca. Hava alıyor köpek.
Sayım günü köpek gezdirilmez.
Niye, onu da mı sayacaklar?
Hadi hadi fazla konuşma. Al köpeğini doğru eve, pislik etme.
O öyle pis köpek değil Sabri Bey amca. Amerikan kokeri.
Çok biliyorsun sapık. Ortalık pislikten geçilmez oldu bak.
Onlar Abadi'nin pisliği değil. Tertibimin elinde süpürgeyle faraş var. Görmüyor musun?
İşte bak, kakasını yapınca alıyorum böyle.
Üy, yeter anlatma. Midem kalktı sabah sabah. Nerede kocan?
İçeride uyuyor, niye sordun?
Söyle o tembele kalksın hemen. Sayım görevlileri neredeyse gelir.
Gelirlerse gelsinler. Onları da mı Cafer karşılayacak? Bir gün tatili var adamın.
Senin dilin çok uzadı bakıyorum hanımefendi.
Sordun söyledik.
O yönetici bozuntusu bunaktan yüz buluyorsunuz ama... soracağım hesabını seçimden sonra. O zaman gelsin sizi kurtarsın bakalım.
Aman herkes de seni seçmeye bayılıyordu.
Çok konuşma hadi al kızlarını doğru eve.
Aa, şimdi de onlara taktı. Kızların sana ne zararı var be?
Hiç işte konuşuyor möğ gibi. Bir söylersen babama patlatır enseni. Baba! Baba!
Apartman tımarhaneye döndü. Hayırdır inşallah. Süslenmiş püslenmiş nereye gidiyor acaba? Tontoş Hanım, söyle anneannene hiçbir yere gidemez. Bugün sayım var.
Sor babana Tontoş. Benim annem nereden senin anneannen oluyormuş?
Ayla yakıştı mı çapkam kızım?
Siz niye giyindiniz böyle anneciğim?
Fehamet havalara gideceğiz ya kızım.
Anneciğim, Fehamet hala çoktan rahmetli oldu.
Öbür taraftan davetiye gönderdi herhalde sevgili yeğenine. Büyük hanımın da gitme vakti geliyor yavaş yavaş.
Ne dediniz efendim siz? Tontoş söyle o kedi babasına. İnşallah kendi gider tez elden.
Ayla sen neden hazırlanmıyorsun kızım?
Bugün bir yere gidemeyiz anneciğim. Sokağa çıkma yasağı var. Bugün sayım günü, sayım.
Öyleyse git babanı kaldır kızım. Dahiliye nazırına ayıp olmasın.
Evlere şenlik. Hatlar karıştı gene.
Ayla, İbrahim Paşa'nın resmi nerede kızım?
Nerede olacak anneciğim? Damadınız olacak hain çöpe attı.
Tontoş'cum, söyle annene ait olduğu yere gönderdim o suratsızı.
Tontoş sen de söyle babana. Suratsız kendine benzer. O bir sanat şaheseriydi.
Hah, pabucumun şaheseri.
Ellerin kırılsın. Niye çöpe attın İbrahim Paşa'nın resmini?